İş yerimizin ısıtma ve soğutma işlemleri için klimalar taktırmıştık. Bu klimaları taktırdıktan sonra hırsızlardan bir türlü kurtulamadık. Mecburen klimalarımızı arka terasa taktırdık. Ee, üç sefer bir hırsızlık oldu burada. Bir seferinde hırsızı yakaladık, e, emniyet güçlerine teslim ettik. Bir seferinde klima motorumuzu hurdacıdan tekrardan teslim aldık. Bir seferinde de yine borumuzu kestiler, hırsızları yakalayamadık ama müdahale etmeye çalıştık. Ee, daha sonra biz emniyetten, işte kolluk kuvvetlerinden e, bayağı bir e, ricada bulunduk. İki gün önce yine klimamızın borusunu kestiler. Klima bir anda aktif dışı kaldı. E, biz de bu esnada <clears throat> dışarıdan gelen bir ses duyduk. Arka taraftan gelen bir fısıltı sesi duyduk. Gazımızın boşaldığını fark ettik. Klima gazının arka tarafa koştuğumuzda hırsızları kovaladık ama tutamadık. E, mücadele veriyoruz. Zaten burada esnaf olarak zor durumdayız. E, yetkililerden yardım istiyoruz. Buralara bir şekilde bir güvenlik önlem almalarını istiyoruz. Bize yardım etsinler bu konuda. E, şimdi buradaki yazıda biz diyoruz ki Sayın Hırsız Kardeşler diye başladık. Yani e, kimseyi rencide etmek istemiyoruz. Hırsız da olsa rencide etmek istemiyoruz. En azından sesimizi duysunlar. Buradaki boruları kesiyorlar. Kestiklerinde iki yüz üç yüz T L'ye satıyorlar. O boruların metresi şu an beş yüz elli T L. Biz burada on metre on beş metre boru kullanıyoruz. Dünyanın masrafını yapıyoruz. E zaten dediğim gibi de esnaf olarak zor durumdayız. İhtiyaçları varsa hırsızların gelsinler bize söylesinler. Ciddi anlamda biz bunlara para verelim. Buradaki boruları kesmesinler. Güvenlik kamerası iki tane taktık. İşte bir bu tarafa bir de bu tarafa taktık. Ee, buradaki kamerayı da hırsızlar geliyorlar, güvenlik kamerasına gözükmeden çalıyorlar. Buradaki kamerayı da yine aynı şekilde hırsız kardeşlerimiz buradan kamerayı e, çalmaya çalışıyorlar. Yani hırsız kardeşlere diyorum ki lütfen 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 paraya ihtiyacınız varsa gelin verelim.